Biliyorsunuz Amerika keşfedildikten sonra bir sürü insan geldi Avrupa'dan, katliam yaptı. Güney Amerika'da özellikle altınları, gümüşleri aldılar gittiler. Hatta Peru'da falan ya da işte Paraguay'da sanırım oralarda büyük gümüş madenleri açtılar. Her şeyi kanını sömürdüler. Dediğim gibi bir sürü katliam yaptılar gittiler ama Kuzey Amerika'da durumlar biraz farklı oldu. Bugün Kuzey Amerika, yani Amerika Birleşik Devletleri olan ülke bütün dünyaya hükmeder hale geldi. Çok güçlü ekonomik olarak falan. Ben de merak ediyorum yani aradaki fark ne yani? Niye Güney Amerika'da böyle garip garip ülkeler birbiriyle uğraşırken ya da fakir fukara <laughs> yaşarken Kuzey Amerika'daki fark ne?
Tarihi kaynaklar diyor ki 13. Henry karısından boşanmak ister. İtalya'da bulunan Katolik Kilisesi papası bu talebi reddeder. Bunun üzerine Kral Henry Roma Katolik Kilisesi'nden ayrılır. İngiliz kraliyetine bağlı yeni bir İngiliz kilisesi kurar. Bu kilise krala bağlı olduğu için otoriter bir kilise olarak kurulur. İngiltere'de pazar ayinlerine katılmak zorunlu hale gelir. Pazar ayinine katılmayanlara çeşitli cezalar verilir. Kilisenin bu kışkırtıcı uygulamaları nedeniyle ayrılıkçılar olarak da adlandırılan Kuzey İngiliz çiftçiler ibadet etmek için özel olarak kendi aralarında toplanmaya başlarlar. Vicdanlarına sadık kalabilmenin tek yolunun kiliseyi terk etmek ve gizlice ibadet etmek olduğuna karar verirler. İncil'in emirlerine göre yaşamanın tek yolunun İngiltere Kilisesi'ni tamamen terk etmek olduğuna kanaat getirirler. Kilisenin başı bir papa ya da kral değil, kutsal yazılarda açıklandığı gibi İsa Mesih'tir diyorlardı. Şatafatlı bir din yerine sade bir din, sade bir tanrı anlayışını savunuyorlardı. Bu düşünceleri nedeniyle kraldan zulüm görürler ve birçoğu evini ve ki geçim kaynağını kaybeder. Bu yaşam tarzı İngiltere'de yaşanılamaz, savunulamaz hale gelince yerleşmek için kendilerine dünyada yeni bir bölge aramaya başlarlar. Bu ayrılıkçılara Püritenler yani hacılar deniliyordu. Ayrılıkçılar Amerika kıtasında Hudson Nehri yakınlarında bir koloni kurmak için İngiltere'deki Virginia şirketiyle bir anlaşma yaparlar. Püritenler 1602 yılında gemiyle yola çıktıklarında yolculuklarında kendilerine katılmaları için sıradan tüccarlar, zanaatkarlar ve işçilerin yanı sıra aileleri ve köleler de dahil olmak üzere çeşitli mesleklerden başka kişileri de yanlarına alırlar. Gemide 102 kişi bulunuyordu. Püritenler kendilerini ve gemideki yabancıları birleştirmek, yeni kolonideki herkesin aynı kurallara uymasını sağlamak için gemiden ayrılmadan önce bir anlaşma taslağı hazırlamaya karar verirler.
Tabii Mayflower Gemisindeki özellik şu, bu gemide 41 tane mi? 40-41 kişi Puritanlardan daha gemi de yolda gelirken anlaşma imzaladılar. Bakın diyorlar, gideceğiz oraya, yani şey olmasın. Yani Avrupa gibi bir yer tekrar yapmayalım yani. Nasıl yapalım? Yani öyle bir yer olsun ki bir kanun yazalım ve herkes bunlara uysun gibi bir anlaşma imzalıyorlar. Yani Mayflower Anlaşması ve tarihteki en önemli, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin ilk temellerinden biri.
Bu sözleşme ile esasında kendi koyacakları yasalara kendilerini bağlı kabul edeceklerinin sözünü veriyorlardı.
Bu Mayflower Anlaşması'nın Türkçesini ben size okuyayım. Tanrı'nın adıyla amin. Aşağıda imzası bulunan bizler, dinimizin koruyucusu İrlanda, Fransa ve Büyük Britanya'nın hürmete layık kralı James'in sadık bendeleri Tanrı'nın inayetiyle. Ülkemizin ve kralımızın şerefi, Hristiyanlık inancının ilerlemesi ve Tanrı'nın zaferi için ant içerek Virginia'nın kuzey kısmındaki ilk koloniyi kurmak için seyahate çıkmayı, bu vaatlerimizi tek başımıza ya da karşılıklı olarak Tanrı'nın huzurunda yerine getirmeyi, dirlik ve düzenimiz için ve yukarıda bahsedilen amaçların yerine getirilmesi için sivil bir örgüt çatısı altında bir araya gelmeyi, adil ve eşit kanunları, emirleri ve anayasaları koloninin genel çıkarlarına uygun olacak bir şekilde çıkarmayı bütün alçak gönüllülük ve itaatimizle vaat ediyoruz.
O yıllarda 1602 yılında Osmanlı'da taht oyunları vardı ve tahtta 3. Mehmet vardı. Kanuni Sultan Süleyman'ın torununun oğlu vardı. Mayflower Sözleşmesi Amerika Birleşik Devletleri'nin gelişmesinin yolunu açmıştır. Hukuk güvenliğini sağlamıştır. Hukuk güvenliği yatırım yapmanın, ticaretin başlıca kuralıdır. Bu anlaşma sayesinde Amerika Birleşik Devletleri bugün en güçlü konumdadır.